Merhaba çocuklar, geometrik şekillerle ilgili soru çözümümüze devam ediyoruz. Aşağıdaki şekillerden hangisinin köşe sayısı diğerlerinden azdır? Evet, şimdi hepsinin köşe sayılarını inceleyelim. Köşe ne demekti? Köşe komşu iki kenarın birleştiği yerdi. Bakalım, komşu iki kenarın birleştiği yer. Evet, köşelerimizi bulalım. Karenin dört tane köşesi var. Üçgene bakalım. bir, iki, üç. Üçgenin üç köşesi. Dikdörtgene bakıyoruz. Evet, köşeleri işaretledik. Dikdörtgende de dört tane köşe var. Hangisinin köşe sayısı diğerlerinden az? Karenin ve dikdörtgenin dört köşesi olduğunu gördük, bulduk. Ama üçgenin üç tane köşesi var. En az olan üçgen. Aşağıdaki şekillerden hangisi dairedir? Evet, daireyi bulmamız istenmiş. Daire köşesi ve kenarı olmayan şeklimizdi. Evet, köşesi ve kenarı olmayan şeklimiz daire. Diğeri kare, bu da üçgen. Evet, dairemiz A şıkkında doğru verilmiş. Yandaki görsel oluşturulurken aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Evet, kullanılmamış. Şıkları okuyarak bakayım. Daire. Şeklimize bakalım, daire kullanılmış mı? Evet, kafasını oluştururken şurada çocuklar gördüğümüz gibi daire kullanılmış. Daire var. Üçgene bakayım, üçgen kullanılmış mı? Evet, gözler çocuklar, gözler üçgenden oluşturulmuş. Üçgen de kullanılmış. Kare var mı? Kareye bakalım. Kollar, bacaklar ve gövdesi dikdörtgenden oluşturulmuş. Yani bu şeklimizi oluştururken kare kullanılmamış. Kullanılmayan şeklimiz kare. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Dikdörtgenin dört kenarı, iki köşesi vardır demişler. Hemen şuraya bir küçük dikdörtgen yapalım. Dört kenarı. Evet, kenarlarımız bir, iki, üç, dört. Dört kenarı var. Evet, doğru. İki köşesi vardır demiş. Evet çocuklar, köşeler neredeydi? Kenarların birleştiği yerler. Kaç tane köşesi vardı? bir, iki, üç, dört tane köşesi olması gerekiyor. Ama burada iki köşesi vardır demiş. Bu ifade yanlış. Evet, A şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Ama diğerlerinde bir bakalım. Üçgenin üç kenar üç köşesi vardır. Bir tane üçgen yapalım. üç tane kenarı var. üç tane de köşesi vardı. Bu doğru. Çemberin köşesi yoktur. Evet, çemberin köşesi, kenarı yoktu. Hangisi yanlış? A şıkkı.
Yukarıdaki geometrik şekillerden hangilerinin köşe sayısı doğru yazılmıştır? Tek tek inceleyelim. Önce üçgene bakalım. Üç köşesi vardır. Bakıyoruz. Evet, üç tane köşesi var. Bu doğru bir ifade. Dikdörtgen şeklimiz var. dört köşesi vardır demiş. Evet, dikdörtgende de dört tane köşe vardı. Bu da, bu ifade de doğru. İki köşesi vardır. Evet, kare şeklimiz var. İki köşesi olduğunu söylemiş. Bakıyoruz. İki tane değil, dört tane köşesi var. Bunu eledim. Bir köşesi vardır. Hayır, dairenin köşesi ve kenarı yoktur. Bu ifade de yanlış. Hangileri doğruymuş? Dikdörtgen ve üçgenin köşe sayılarını doğru belirtmiş. Evet, bakalım üçgen ve dikdörtgen. Üçgen ve dikdörtgen C şıkkında verilmiş. Doğru cevap C şıkkı. Kare üzerindeki sayılardan hangisi karenin köşesindedir? Evet, karenin köşesinde olan sayıyı soruyor. Evet, iki ile gösterilen yer neresiydi? Burası kenardı. bir ile gösterilen yer karenin yüzeyiydi. üç ile gösterilen yer ise karenin köşesi. Bize de karenin köşesini sorduğuna göre üç ile gösterilen yer karenin köşesidir. Doğru cevap C şıkkı.